Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size motor takılmış bir tane General dikiş makinesini göstereceğim. Makina motorlu, şöyle masaüstü portatif halde, evde çok yer kaplamayan tarzdan. Makinanın tüm bakımları yapılmış. Fiyat 2250 TL. Yer İstanbul Sultangazi Yunus Emre Mahallesi'nde. Makinanın şöyle arkasını da gösterelim, önünü de gösterelim. Makina tertemiz. Bakımlarını da yaptım. Herhangi bir problemi yok. Şimdi dikişini de göstereyim. Almak isteyenler videodaki telefondan bize ulaşabilir. Fiyat 2250 TL. Yer İstanbul Sultangazi Yunus Emre Mahallesi'nde. Kargo yapmıyoruz, bilginiz olsun. Öyle dikişini göstereyim. Gördüğünüz gibi makine çalışır durumda. Bu tarz faydalı, uygun fiyatlı makinaların devamı için lütfen kanalıma abone olunuz.